Kullar bölümüne geçen Yuvacık Kullar arasındaki alternatif yol üzerindeyiz. Burayı sizlere öğretiyorum. Genelde ana yol mesai saatleri içinde İzmit'le Gölcük arası aşırı yoğunluk oluyor, tıkanma oluyor. Yani yollar yetmiyor. O yüzden sizlere alternatif yolu çekiyorum, paylaşıyorum. Rahat rahat yolculuk yapın diye. Tabii mahalle arası gibi ama yapılacak bir şey yok. Yani alternatif yol şimdilik çevre yolu yapılana kadar. Tabii ki Kocaeli'mize geç kalmış hizmetler. Yani her yönüyle hizmetler geç kalınmış oluyor. Normalde Kocaeli'ye şu ana kadar çevre yolu, otoban yolları yapılması gerekiyordu. Özellikle İzmit'le Bursa, yani Yalova, Gölcük, Karamürsel, Bursa alternatif çevre yolu yapılması gerekiyordu. Geç kalındı. Bunların yeniden yapılandırılması başlandı. Bu arada tabii ki yapılandırma yapılırken alternatif yollar sunuldu. Bu alternatif yollardan biri de bu şu anda bulunduğumuz mahalle arasındaki uzun hani dar yol. Tabii bu arada ana yola cepheli paralel olarak alternatif bir yol daha var. Bir aşağıda, orası tıkalı olduğu için biz gitmiyoruz. Biz bir üst yoldan gidiyoruz. Yavaş gidiyoruz. Yani 30-40 kilometre hızla. Ama alternatif yolumuzu doğru kullanıyoruz. Orada dur kalk yapıp da hani yorulacağımıza burada 30'la 40'la gideriz. Yavaş yavaş yolculuğumuzu yaparız yani. 50 ile gideceğimiz yer de var. Ama yapılacak bir şey yok. Yani şu anda burası ana yollar ve çevre yolları yapılana kadar birkaç sene böyle hani çekeceğiz. Ondan sonra normale döner. Tabii ki burası lüks bir semt. İstanbullu hani yatırımcılar buraya, aileler evlerini yaptılar. Buralar gelişti. Eskiden böyle değildi. Şimdi Araplar, İstanbullular Yuvacık dediğimiz bölgeye İzmit, Kullar, Yuvacık, Gölcük arasındaki Yeniköy, Ilıcalar bölgesi buralara ev yaptılar. Tabii ki müteahhitler, Türk müteahhit, Araplar da yatırım yapıp ev aldılar ve İstanbullu aileler, İstanbul'un zengin aileleri buranın dağ ve hani havadar kesimlerine belediye tabii imar açtı. Artık ne şekilde açıldı oralarını bilmiyorum. Burada çeşitli şekillerde yatırımlar yaptılar ve şu anda oturuyorlar. Şöyle söyleyeyim, alternatif yollar da Dikkat etmemiz gereken konular da var tabii bu arada. Çünkü burası artık mahalle arası gibi düşünün. Yani mahalle aralarında nasıl çocuklar çıkıyor, aileler çıkıyor, okullar var. Burada ne yapacağız? Mümkün oldukça çok yavaş gidip insanlara hani rahatsızlık vermeyeceğiz. Zarar vermeyeceğiz. Yani sakin sakin gideceğiz. Dikkatli dikkatli gideceğiz. Yeri gelecek yayalar yol isteyecek. Hatalar yapacaklar. Çoluk çocuk var çünkü. Biz onlara anlayışlı olacağız. Çünkü burası alternatif yol. Alternatif yollar da mahalle arası olduğu için özellikle çocuklara ve okul bölgelerindeki hani yayalara yol vereceğiz. Bunlara dikkat edeceğiz. Yani biz demir yığını kullanıyoruz. Teneke parçası diyelim. Demir yığını kullanırken bunu yani can taşıyan sivil insanlara veya artık resmi insanlara, yani yayalara karşı kullanmamalıyız. Arabalarımızı dikkatli kullanmalıyız. Sakin sakin. İnsanlar bizden rahatsızlık duymamalı. Bakın, kazadan bahsetmiyorum ya da işte zarardan bahsetmiyorum. Bizden rahatsız bile olmamalı. Biz bu yolu kullanıyoruz diye şikayet etmemeleri lazım. Demek istediğimi anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani kesinlikle sessiz, sakin bir şekilde bu yolu kullanıp dengeli bir şekilde yolumuza devam etmeliyiz. Çünkü burası mahalle arası gibi düşünebilirsiniz. Doğal bir yer zaten, görüyorsunuz. Evet değerli arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Yani Kullar bölgesine gelmek üzereyiz. Yuvacık'la Kullar arası. Burası Yuvacık'ın şu anda mahalleleri. Alt aşağı Yuvacık geçiyor. Yukarı Yuvacık zaten dediğim gibi yukarıda baraja çıkan cadde üzerinde. Biz orayı şu anda kullanmıyoruz. Orada işimiz yok. Burası İzmit merkeze doğru bizi götürüyor. Şimdi alternatif yolun bağlandığı yerleri göreceksiniz. O arada kullanacak arkadaşlar buradan sessizce gidip gelebilirler. Hız limitlerine uyarak, dediğimiz gibi insanları rahatsız etmeden sakin sakin yola devam etmelerini öneriyoruz. Ki şikayet olmasın. Şikayet olduğu zaman yani buraya izin vermezler. Yani bu sefer de ne olur? Kullanamayız. Yine dur kalk dur kalk uğraşırız. Hazır sakin sakin giderken.
Arkadaşlar alternatif yolun Kullar'a bağlantı yoluna geldik. Burası Kullar Sapağı, yani alternatif yolun bitimi. Kullar Sapağı'na dönüş. Bundan sonra yine devam ediyor alternatif yol. Ha, buradan nereye ayırıyor? Pirelli'ye ayırır. Ondan sonra İzmit merkeze doğru ayırır. Bir de Sapanca yoluna doğru bir yol var. Oraya ayırır. 3 nokta var. Ama mahalle arası gibi düşünün. Yani yollar şu anda alternatif yollar. Yani geçici olarak kullanılabilecek yollar demek. Dediğimiz gibi burası mahalle arası olduğu için biraz daha trafik kurallarına çok özen göstermeliyiz. Yani her yerde bunu göstermeliyiz ama burası yayaların çok olduğu bölge. Şimdi sakin olduğuna bakmayın. Millet yani okul olmadığı için insanlar dışarıda değiller. Tabii ki parklarda, bahçelerde ya da evlerinde. Şöyle söyleyeyim. Evet, burası Kullar'ın merkezi. Arkadaşlar tabii Kullar merkezden aşağı iniyoruz. Eskiden ben burayı çocukluğumdan beri biliyorum. Eskiden burası tek gidiş, tek geliş ve böyle binalar falan yoktu. Fabrikalar yoktu. Ağaçlar vardı yani. Kavak ağaçları, çeşitli ağaçlar. Yani böyle çınar ağaçları falan vardı. Şimdi ağaç yok, bina var. Ve şöyle söyleyeyim size, burası tamamen sanayi oldu. Yani ağır sanayi.
Yani bütün dünyadan yatırımcılar buraya yatırım yapıyor. Japon firmaları da var. Alman firmaları var. Çeşitli yan sanayi firmaları var. Ve gıda firmaları da var. Depo yapmışlar işte. Böyle çeşitli alanlar var. Teşekkürler.